Merhaba arkadaşlar, Brawl Stars'ta detaylara bakacağız. Bugün mükemmel bir detay buldum. Valla kafayı yiyeceksiniz. Şimdi bizim Ash'imize bir gelelim. Ash neyse artık. Tek bir detay göstereceğim. Gerisini oynamayacağız. Şimdi siz hiç merak ettiniz mi? Ash'ın yüzünün rengi niye gözükmüyor? Veya niye bir üstünde niye bir zırh var? Düşündünüz mü hiç böyle bir şey? Ben niye bu kadar? Arkadaşlar hepsinin cevabı burada. Bakın Ninja işte saklı. Ninja işte şu an hiçbir şey anlaşılmıyor değil mi? Arkasını döndürüyorsunuz. Bak bakın. Uzaylı resmi. Yani Ash bir uzaylı. Ve kendisini zırhın içine kaplayarak bizi kandırmaya çalışıyor şu an. Şu resme dikkatli bakar mısınız? Kedi uzaylı gibi karışık bir şey. Ve uzaylı bize göstermiş de olabilirler. Hiç bilmiyoruz. Ama bu Ash'ın bir uzaylı olduğunun kanıtı. Evet. Ash'ın uzaylı olduğunun kanıtı bu arkadaşlar. Hem zaten zırh giydiğinin kanıtı ise bakın. Bakın bakın. Kafasına bir sürü şey yapmışlar. Gördünüz mü? Zırh giymesi şu an ölüyor. Hem demek ki uzaylı ve zırh giyiyor. Bizi göstermek için. Yani arkadaşlar Ash'in bu kadar şey olduğunu, yani masum olduğunu düşünüyoruz hep. Kafasına çöp atıyorlar. Hepsini topluyor biliyorsunuz. Masum olduğunu düşünüyorsunuz. Ama arkadaşlar bu aslında bir şey. Uzaylı. Hatta bakın. Bakın bakın. Bakın zil var şurada. Gördünüz mü? Şuradaki muz zil gibi. Muz kabuğunu zil gibi yapmışlar. O zil gibi değil bakın arkadaşlar. Uzaylı resmine çok benziyor. Arkadaki uzaylı resminin yani gövdesi bu. Buna emin olabilirsiniz. Gövdesi. Veya yüzü. Ne çok basit, dur. Bunun arkadaşlar bu bir dakika. Louis'de de vardı bu. Herhalde.
Lou'da da böyle bir şey olacaktı. Bakalım var mıymış şurada da. Ben yanlış hatırlamıyorum umarım. Ha, Lou'nun sezonunda evet bir tane şey vardı. Char. Yani zil vardı. O zil. Bu Ash'in kafasındaki zil de o zil. Evet. Yani hiç böyle bir şey düşünmezdim baştan. Bence. Değil mi? Şimdi arkadaşlar yani dediğim gibi öyle bir ihtimali var ama çok yüksek. Olmayabilir ama bayağı bir yüksek ihtimalle kesin diyebilirim. Ash bir uzaylı. Niye diye sormayın, artık kanıtlarından gösterdim. Ve arkadaşlar yeni Brawl Pass sezonuyla alakalı size bilgiler vereceğim. Hazır video güncelleme gelmişken. Ve yeni Brawl Pass sezonu böyle olacak. İsterseniz gidin hileyi indirin. Yeni Brawl Pass sezonunda Serseri Lola kostüm geliyor ve arkadaşlar yeni Brawl Pass sezonu bir tık daha değişti. Mega kutunun üstünde olsaydı okey. Ve 60'ın üstünde normalde 2 mega kutu oluyordu. Öyle bir değişiklik olmuş ve evet arkadaşlar ve deyip durduk ben de. Şimdi dostluk maçına girelim. Hemen bir tane harita bulmam lazım benim. Nerede? Eşin haritası yok mu şurada ya? Aman ne eşin haritası? Bazım haritası buldum. Knockout'ta var mı? Bazım haritası şu an. Elin kayaları yok. Yok. Bu. Takip falan filan. Dur bir dakika. Hileliye bu arada arkadaşlar. Hileliyle alakalı bilgi vermek istiyorum size aslında. Bir de umarım gelmiştir o. Hileli de yok, gelmemiş. Hatta bir göstermek için bir şey yapacağız şimdi. Umarım yapabiliriz. Yok, yapamıyor. Şimdi arkadaşlar biraz maç atalım. Hazır video başlamışken. Ve yeni güç ligi kostümünü, güç ligi pinleri göstereyim. Yeni güç ligi pinleri arkadaşlar. Şu iki pin. Şu iki pin. Şu bazı pinleri yani. Yeni gelen pinlerimizden. Şimdi biraz Ben şöyle maça girelim. Biraz bir sıkıntı. Evet arkadaşlar, şu an uzun zamandır video gelmediğini ben de farkındayım. İçerik bulamıyorum. Artık gizemler bulacağız. Yani gizem serisinin ilk bölümü bu. Başka gizem bulabilecek miyim bilmiyorum ya. Bir tane gizem bulabildim. Her bölümde bir gizem anlatacağım bu arada, haberiniz olsun. Şimdi internetim var. İnternetim kasar şaşırmayın, evet. Çünkü internetim bir tek sıkıntılı. Neyse arkadaşlar, şimdi bak gidelim. Ama hiç kasmadı video için herhalde. Şöyle şu kutuları açalım. İçini açalım. Yani kıralım kutularımızı, içini açalım diyorum ben de. Büyük kutu biriktirdim, bayağı onları açıyordum. Video fikri geldi sonra aklıma. Hop hadi ulti kes. Ulti kes kanka. Jot. Jot çekti. Neyse. Ve Kaptan Kulübü da göstermiş olduk size. Hatta yeni kostümlerin kazançlarını falan göstereyim size. Evet. Bu Kaptan Kulübümüz arkadaşlar. 79 taş olacak kendisi. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Sonrasında hangi karakterimize kostüm geliyor? Squeak avcısı Gale. Arkadaşlar bu Squeak avcısı Gale'ın kazanışı böyle ve 149 taşa gelecek. Kong Search ise arkadaşlar tarihini bildiğim kostüm bu. 11 Kasım'da 79 taşı bizlerde olacak. Yani gidip alabilirsiniz. 79 taşınız varsa geldiğinde. B800, evet. B800 arkadaşlar Brawl Pass'in ilk kademesinde verilen kostüm. Ve tarihi Brawl Pass ne zaman geliyor? 26 8'inde tam pazartesi günü oyuna eklenecek bu da. Evet. Ve Jessie kostümlerine bakalım. Şu an Jessie'ye değişiklik geldi. Evet. Hırsız kedi Jessie arkadaşlar e-spor yolundan alınabilecek. Ama üzülmeyin. E-spor yolu bittiğinde bir hafta sonra bize 149 veya 79 taş olarak geri dükkana satılmaya gelecek. Yani 79 taşınız veya 149 taşınız varsa alabilirsiniz bunu da geldi. Evet arkadaşlar, Stu'muz. Stu arkadaşlar Cadılar Bayramı başladığında yani 29 veya 28 Ekim'de geldi oyuna. Almışsınızdır isterseniz. Ve şu an daha alabilirsiniz. Markette var.
Göstermediğim kostüm var mı? Yok. Var. Ama bu sırayı atlıyorsunuz zaten. Destanslarda da kostüm yok. Gizemlerde başlıyor işte kostümlerimiz. Bataklık için arkadaşlar. Bataklık için ne zaman gelecek? Ha. Geldi oyun. 28 veya 27 Ekim'de bataklık cin vardı oyunda ve 79 taş diyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, Mr. P. Mr. P Kon Pangula 31 Ekim'de geldi. Ve şu an süresi dolmak üzeredir. 2 gün sonra gidiyor zaten dükkan Pencalar Bayram kostümü. Gidip alabilirsiniz. 149 taş mıydı? Yok, 79 taş. Evet. Squeak, Hayalet Squeak arkadaşlar. 27 Ekim'de geldi oyunu. Ve arkadaşlar kendisi 49 taş. Mükemmel bir kostüm. Kaptan Crow arkadaşlar, Kaptan Crow 14 Kasım veya 15 Kasım'da gelecek. Ve 79 taş olacak. Gale. Squeak avcısı Gale dediğim gibi 149 taş ve 11 Kasım'da yok. 11 Kasım'da Surge Kong geliyor, evet. Bu da arkadaşlar 79 taş. Ve arkadaşlar sonrasında kime kostüm var? Buzz. Yönetmen Buzz arkadaşlar Güldeki kostüm ve 25.000 Star Point karşılığında alabilirsiniz. Bu 2 gün sonra gelecek oyuna.
Bazımız yoksa da ilk bazı verecek, ondan sonra kostümünü.
Evet. Hayır. Vermiyor. Evet. Ve arkadaşlar başka kostümümüz var mı?
Yok. Yoktu.
Ben bakalım arkadaşlar bir. Bakalım şöyle. Evet, saf altın ve saf gümüşler hala oyundalar. Onu söylemeyi unuttum. Evet arkadaşlar, Lola. Lola 2 yıl sonra 9. sezonda geliyor. Ve kendisi 2000 almak için rahat bir 950 taş harcamanız lazım. Ve Serseri Lola'yı almak için de 2000 taş lazım rahat size. Direkt sıfırdan Propes'i etkinleştirip şey yaparsınız. Evet arkadaşlar, bu sezon kostümlerimiz böyleydi. Geçtiğim kostüm, göstermediğim kostüm varsa
Var bunun kostümü.
gösterdim onu. Söyleyin bana. Onu da göstermeye çalışırım.
Şirin kostümü.
Gösterdim onu da. Stu'nun kostümünün bu arada taşını söylemedim. Stu'nun kostümü arkadaşlar 149 taş. Yani taşı 149 taş istiyor sizden. Bedeli böyle.
Ve evet arkadaşlar, Bibi'ye, ne bileyim, Colette'e, Amber'a, saf gümüş, saf altın kostümlerimiz geldi. Onları almak istiyorsanız ilk olarak karakterlerinizin max olması lazım. Ve 25.000 veya 10.000 star point aman altınınız olması lazım. Arkadaşlar kulüpler düşürüldü.
Mesela şunlar
Kulüpler şu an düşürüldü. Ama hileli düşürülmedi. Normalde arkadaşlar 100 kişiyken 30 kişiye düştü kulüpler. Ama 100 kişilik kulübünüz varsa o 100 kişi de kaldı hala. Evet. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey eklendi. Mesela diyelim ki kulüpte 2 kişi var. Kaç kişi çevrimçi da yazacak. Ve kaç kişi olduğunu da yazacak kulüpte.
Tribünde şu an iki kişi var.
Evet arkadaşlar ve şöyle bir şey de eklendi artık oyuna. Arkadaşlar mücadeleden bahsedeceğim şimdi ve bu mod eklendi. Yani 6-7 saniye de 6-7 saniye boyunca görünmez oluyorsunuz. Sonra 6-7 saniye boyunca görünmez olmuyorsunuz. Öyle bir değişik bir yer var. Ve şu an valla herkes keyifli keyifli oynuyor ya. Valla bak. Herkes keyifli keyifli oynuyor şu an.
Neye?
Neyse arkadaşlar ve iki tane mücadelemiz gelecek. 11 11. 11 11 diye bir rozetimiz var. Onun ne anlama geldiğini size göstereyim. 11 11 yani 11. ayın 11'i. 11. ayın 11'inde yani Kasım'ın 11'inde siz bize bir mücadele sunulacak. Ve o mücadeleyi kazanırsanız bu rozeti size verecek. Ama 4 kaybetme hakkınız olacak ve her bir taşla bir hak alabileceksiniz. Ve buradaki Cadılar Bayramı kapısı. Bu rozeti almak için arkadaşlar oyunda olan şu an bir gün veya iki gün sonra son bitecek mücadeleyi kazanmanız lazım.
Mücadeleyi kazanmamız lazım. Biz kazanamadık değil mi?
Bu mücadeleyi kazanırsanız arkadaşlar bu rozet size gelir. Yani. Ama arkadaşlar kaybedince ilk hak almak için 9 taş, sonra 19 taş, sonra 29 taş öyle gidecek. Evet arkadaşlar kostümlerimiz bu kadardı. Ama unuttuğum şeyler olabilir. Bazı yerlerde. Saf altın saf gümüş kostümün tam olarak kime geldiğini bilmiyorum. Ama arkadaşlar yani Max'le bitireceğim kapanışı. Max Max Max. Neyse.
Arkadaşlar benim 30 veya 31 kupa bir karakterim var mı? Öyle bitireceğim. Karakter edebilir. Videoyu da. Evet. Nani veya Mortis, evet. Mortis'le bitirelim arkadaşlar videoyu. Ve Mortis kafasını salladı olmaz diyor. Tamam. Bibi hadi sen gel. Şimdi arkadaşlar Bibi videoyu bitirecek. Benim su alıp
Bibi de ayrı diyor.
Hayır. Benim su alıp gelmem lazım arkadaşlar. Bibi bitirecek videoyu. Evet arkadaşlar. Şu an videomuz bitmiştir. Canberko evine şu an ben sunuyorum videoyu. Hadi bay bay. Görüşürüz.